Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle ikinci video değil de kısa bir çekiliş duyurum var. Ondan önce şuraya kapatıp şuraya açalım. Hı, tamamdır. Şimdi çekilişte neler var? Magma, magnet, şu kılıç nerede o? Silahlar. Evet, nereye gitti? Hı. Kuşanayım. Evet, güzel. Şu kılıç var. İkinci dünyadan bir kılıç. Bununla da yakında adam var, sonuna doğru gider. Oğlum Dragon ne kadar güzelmiş. Başka bakalım. Panic Scroll, Quick Scroll, Lavet, Candy Scarf. Bunlar var. Ve çekilişe nasıl katılacaksınız? Çekilişe attığım ya alta ya da Discord'dansanız Discord'da çekiliş odası olacak. Bu arada çekilişin kazananları Discord'da açıklanacak. Buraya mesela ister Gmail ile ister şeyle Google hesabınızla gireceksiniz. Kayıt olacaksınız. Mesela işte buraya yazdığınız bilgilerinizi save diyeceksiniz, kayıt olacaksınız. Sonra ekstra puan kazanmak istiyorsanız visit şey kanalıma geleceksiniz. Bu. Eğer isterseniz abone olabilirsiniz. Videolarımı izleyebilirsiniz. Çekiliş böyle. Ne zaman başlayacağını da söyleyeyim. Şu an kayıt olamazsınız büyük ihtimalle. Saat on ikide gece başlayacak ayın on yedisinde. Galiba yirmi birin on ikisinde de bitecek. Onu bir ne bakalım, netleştirelim. Siteye ulaşamıyorum. Çok iyi. Neden? Hı. Bakalım bakalım. iki dakika. Hadi kanka. üçü zorlamayalım. Çekiliş. Aynen dört gün sonra bitecek. Ya bu aslında biraz daha şey. Ne derler? Bakalım. elli abone çekilişi gibi düşünebilirsiniz. Bir de bayağıdan beri video atmıyordum. Video atayım iki gün üst. Ya iki gün üst üste olmadı da bir gün arayla attık. Bir de çekiliş patlatalım. Güzel, özür mahiyetinde. Ben bir hafta daha yokum büyük ihtimalle. Şaka tabii de. Bu yani. Görüşmek üzere.